Felaket vakumunun sonu geldi Romeo.
Robot! İmdat!
Geldim efendim. İmdat. Amanın düştüm.
Bence robota karşı çok serttin. Sana çok yakıştı.
Süper kertenkele kasları.
Oh, oh, acıdı. Hata, hata, hata.
Evet.
Seni kurtaracağım efendim. O olamaz. Aa, bu biraz iz bırakacak.
Aa!
Ah!
Güçlerim. Hayır. Huu, yine kendim gibi hissettim.
Kedi çocuk döndü.
Gelecek sefere görürsünüz pijamaskeliler.
Belki güçlerim geri geldi mi bakmalıyım. Yani emin olmak için. Süper kedi hızı. Aa. Sizi kandırdım değil mi? Yuhuu! Yaşasın, evet.
Bu kalemunlar aşkına başardık.
Evet.
Pijamaskeliler günü kurtardı. Çünkü geceleri biz kahraman oluruz.
Çünkü geceleri biz kahraman oluruz. Yine kırmızı ışık. Yeşil ışık oynayalım. Ebe ben olurum.
Sobe, ebe.
Çok yaşasın robot. Efendim öyle sevinecek ki. Aa, burası yıkılıyor. Oh.
Buradan çıkmamız gerek.
Çatlak kapanıyor. Aferin sana ay kız.
Hayır, hayır!
Robot kazmaya devam et.
Çok geç. Kristal gitti.
Üzgünüm efendim.
Sahi mi? Çatlak kapanmış. Aferin sana ay kız.
Hayır, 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 hayır olamaz.
O kristali almaya şu kadar yaklaşmıştım tam. Şu kadarcık.
Şimdi hiç alamayacaksın Romeo.
Bu sizin yüzünüzden oldu.
Ve ay kızın. Başardın. Aynen dediğin gibi ayı kurtardın. Harikasın.
Bunu vermemeyi öyle istiyorum ki bilemezsiniz. Ah, hayır, ben bir söz verdim. Hem siz olmasaydınız ay ve kalem yok olacaktı yani, değil mi?
Teşekkür ederiz ay kız. Sana güvenmediğim için de özür dilerim.
Seni suçlamıyorum. Yani ben kötülerden biriyim. Hey!
Çok dokunaklı.
Resmen gözlerim yaşardı. Ama bakın bende ne var? Dünya benim. <laughs>
Aa!
Ha? Teslim olmayacaksınız galiba. 4 kişiye bir kişi hiç adil değil. Bir gün ben de kendi ay kristalimi ele geçireceğim.
Ayın güvende olmasına sevindim. Teşekkür ederim.
Hayır, sana teşekkür ederiz.
Ama gelecek sefere normale dönelim. Bana karşı sizler.
İple çekiyorum.
Pijamaskeliler alkış hak etti. Çünkü geceleri biz kahraman oluruz.
Çünkü geceleri biz kahraman oluruz. Bu gizli bir güç değil ki. Hızlı hareket ediyor o kadar.
Bir nanosaniye dur.
Hey, bir dakika. Şimdi nereye gidiyorlar?
Kırılamaz bir kafes ha?
Güce gerek yok arkadaşlar. Yuvarlanın.
Dur.
Sonik vibrasyon gereci.
Hepsi bir arada güç kemeri yetişiyor.
Tabii, güçlerimizi teker teker yenebiliyor olabilir.
Ama birlikte yenilmez oluruz. Süper baykuş tüyleri.
Efendim, ağır yapma makinesi etkinleştir. Robot ağır oldu, çok ağır oldu.
Süper kedi hızı. Şimdi kim güçsüz kaldı Romeo? Bunu karargahta tutacağız. Güvenli bir yerde.
No, ama o çok şırttı.
Sizi yakalayacağım pijamaskeliler. Sizi ve baykuş tüylerinizi, kedi çizgilerinizi, kertenkele kalkanlarınızı.
Bakın en önemli gücümüzden söz etmeyi unuttu.
Pija tarzı ekip çalışmamızdan çünkü bunu yapmazsak yeni güçlerimizin ne anlamı var ki değil mi çocuklar? Hı?
Beni bekle efendim.
Pijamaskeliler alkışı hak etti.
Çünkü geceleri biz kahraman oluruz.
Çünkü geceleri biz kahraman oluruz.
Oo. Oh. <laughs> Ondan uzak durun. O benim. Aa! Wow. Buraya gel.
Gelin çocuklar, Cameron'ı yatağa götürmemiz gerekiyor.
Buldum. Onu kokuyla çekebiliriz. Cameron güzel yemek kokusunu hep çok sevmiştir, öyle değil mi?
Ah kurabiye, süper hızlı kedi.
Kurabiye, evet. Yakaladım. Artık benim kuklamsın. Hayır, o benim. Hayır! Hayır, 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 hayır! Aa!
Evet, başardık.
Cameron nerede?
Hayır! Hayır!
Tamam, tuttum.
Ne? Hayır! O benim pastam. Hey!
O gece ninjası ortada yok. Anlaşılan yenildiğini artık anladı.
Ama pastayı da riske ettin.
Ama sonuçta aldık. Ayrıca bu usta Fang balonlarını da.
Beni hiç dinlemiyorsun. Kertenkele partisi olacak.
Sadece bunu düşünüyorsun kertenkele. Ne kadar güzel göründüklerine bir baksana. Ha? Muhteşem usta Fang pastası.
Ben kertenkele pastası istiyorum ama anlaşılan buna kaldık. Ama değişmek ister misin benimle?
Asla. Hey!
Evet, değişelim.
Hayır. Usta Fang pastası mı?
Evet, bu harika bir pasta.
Gerçekten harika. Öncelikle buraya basarsan...
Ha? Neler oluyor?
Bu normal bir pasta değil. Bu bir yapışkan kremalı ninja yıldızı atan pasta.
Yapışkan kremalı ninja yıldızı atan pasta mı?
Evet. En üstteki kata kadar ışıklar yandığında her yere krema saçmaya başlar. Ve herkes kremayı temizlerken de her yere yapışırlar. Ve partimi mahvetmek de neymiş görürler. <laughs>
Herkese krema yapışırsa hiçbiri kertenkelenin partisine gelemez.
Üzgünüm kertenkele. Hepsi benim hatam. Bir hata yapmış olabilirim ama şimdi benim bir fikrim var. Kahraman olma zamanı.
Yaşasın.
Şimdi mumları üfleyelim. <gasps> Ha? Bu sesler de ne böyle?
Unutmayın, ilk bilen kazanır.
Kazandım.
Bu kafasız pijamaskeliler ne yapıyor? Durun bakalım, bu da bir oyun mu yani?
Hadi bir kere daha. Hı? Sürüngenler aşkına neler oluyor?
Oh, kertenkele! Ha, sürüngen çocuk dondurucu kalkanımın tadına baktı. Kimse ay evime giremeyecek. Ve kimse benim heykelimi de alamayacak. Çünkü o benim. Benim, benim, benim!
Ha? Ha. O uzun süre senin olmayacak. Ay kızı, sen kazandın. Heykel senindir. Biz gidiyoruz.
Sonunda doğru yolu bulacağınızı biliyordum.
Peki ya kertenkele?
Merak etme, onu da kurtaracağız, heykelimi de alacağız. Bunun için yangın çıkışına koşup oradan yan merdivenlerden tekrar çıkman gerekiyor. Şimdi anladın mı?
Tamam, öyle diyorsan.
Hadi kedi çocuk, şimdi.
Güzel ay heykelime bir bak.
Artık bitti ay kızı.
Kedi çocuk.
<laughs> En iyisi sürüngen çocukla pisiciyi de ay evime koyayım ben. Gerçekten çok güzel heykel olabilirler onlar. Zavallı baykuş. Sen de ay evimin dekorasyonu olmak ister misin?
Kahraman olma zamanı olabilir. Tamam, gerçekten sana veriyorum. Ay heykeli senindir. Ama kertenkele ve kedi çocuğu bırak.
Yani bana mı veriyorsun bunu? Sonsuza dek mi hem de?
Evet, sonsuza dek. Arkadaşlarımı rahat bırakır mısın artık?
Hayır.
Hayır mı? Ama...
Ne? Benim kötü olduğumu unuttun mu? Şimdi ben pija heykeli koleksiyonumu tamamlayacağım.
Baykuş kız.
Baykuş kız! Baykuş rüzgarı!
Ha? Aa! Ah! Ah!
Yardım et kedi çocuk!
Nefes alamıyoruz. İmdat!
Hayır.
Mola bitti. Şimdi sonraki mekana.
Gece ninjasını kovalarken baykuş kızla kertenkeleyi kurtaramam. Beni kandırdı. Ah! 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 Oh! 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 Oh!
Baykuş kız haklıydı. Sinirlenmek çok anlamsız. Özellikle ona ve kertenkeleye sinirlenmem. Şimdi kahramana dönüşüp Usta Fenk gibi sakin olacağım. Hay aksi, yanlış taraf. <laughs>
Yardım et. Lütfen bize yardım et kedi çocuk.
Kedi çocuk. Kedi çocuk.
Lütfen yardım et bize.
Sorun yok. Vitesi arttıralım. Süper hızlı kedi. Kedi çocuk sakin kalıp arkadaşlarını kurtaracak planı yapıyor.
Dikkat et.
Merak etmeyin. Kedi çocuk geri döndü ve Usta Frank gibi sakin oldu. Süper kedi hızı. Herkes son durakta insin.
Vay canına, ne yolculuktu ama.
Kurtardığın için sağ ol.
Bir şey değil ve size kızdığım için gerçekten çok özür dilerim. Çünkü çok ayıp ettim.
Hiç sorun değil Connor.
Gerçek kedi çocuk döndü sonunda.
Teşekkür ederim çocuklar. Ve bir fikrim var. Eğer gece ninjası ve ninjalinolar sinirlenirse onları yenebiliriz. Hadi pijamaskeliler.
Yapma seni deli kedi.
Şimdi iniyoruz.
Saçmalıyorsun, çakılacaksın. Tabii numara değilse ki numara bu.
Aa, ay!
Aa! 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 Baykuş kız.
Merak etme, iyiyim.
Artık tek pijama askerinin sesi yetmiyor. Üçününkünü de almalıyım.
Ha? Oh, hayır, sesimi kaybediyorum.
Aa, bizim de sesimizi çalıyor.
Yani dahiyane Romeo herkesin sesini alıyor mu?
O muhteşem ötesi biri.
Ama biz değiliz. Seslerimiz olmadan bir daha onu asla durduramayız. Hepsi de kertenkelenin fırsatı varken sesini almaması yüzünden oldu. Çok beceriksiz biri.
Romeo! Romeo!
Aa, ne dedin sen? Aa, kahraman olma zamanı mıymış?
Rüyanda görürsün sürüngen.
Bu seslerle ne kötü şeyler yaparım şimdi. Suçu da pijama askerlere atabilirim. Ah, düşündüğümden de daha iyiymişim.
Ha? Neden duruyorum? Acaba motorda mı bir sorun çıktı?
Çiçek mi? Ama çiçeğimiz yok ki.
Sorun yok. Süper kedi hızı.
O parmağını sakın bana doğrultma. Ne dersem onu yapacaksınız. Şimdi yakalayın onları. Ha?
Tamam pijamaskeliler. Şimdi kelebekleri evlerine götürelim. Nazikçe.
Merhaba kelebekler. Birlikte uçalım mı? Hadi buradan, hadi.
Hey, renklerime bakın kelebekler. Hadi gelin size göstereyim.
Ne? Bunu mu seviyorsunuz? Nazik mi olayım?
Çok doğru ay kızı. Ben de öyle olacağım. Olanlar için gerçekten üzgünüm kelebekler ama size bir sürü çiçek getirmiştim. Alın. Lütfen bizimle gelin. İşte bu. Aferin kelebekler. Teşekkür ederim.
Ha? Aa! Ne? Ay mıknatısım sıkışmış mı? Oh! Durun! Kelebekler! Onlarla gidemezsiniz. Güveler, nereye gidiyorsunuz güveler? Hala niye bekliyorsunuz siz? Yakalayın! Yakalayın dedim size! Güve kafalı güveler sizi!
Ah, <laughs> merhaba güveler. Siz de mi geliyorsunuz?
Bunu çok isteriz.
Evet, size söz nazik davranacağım.
Hayır, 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 hayır! Artık hiç yardımcım kalmadı. Bu haksızlık.
Bakın, neredeyse ay kızına üzüleceğim.
Kıştı aşkına ne oluyor?
İki küçük buz küpü yatıyormuş. İki küçük buz küpü çok üşümüş. <laughs>
Kertenkele, benim bir planım var.
Dur, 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 dur. Benim bir planım daha iyi.
Sürüngenler aşkına. Kendi planımı yapıp, kendi gücümü kullanıp onlara gösterseydim keşke. Kahraman olma zamanı. Süper yapışkan kertenkele. Şimdi plan sırası bende. Sen Romeo'nun kızağına olabildiğince çok vurmaya çalışmalısın. Buzda tilt oynamaya hazır mısınız?
Ha? Hey, belki kertenkelenin planı işe yarar. Hadi biraz buz kıralım.
Ha, bu buz kafalılar benim aracımı bozmaya çalışıyor.
<laughs>
Artık yapacak tek bir şey var.
Şimdi Romeo'ya buzla dans nasılmış göstereceğim. Yapışkan kertenkele. Ne haber Romeo? Baksana, yapışkanlık gücümle buzda sizden daha iyiyim.
Tamamen saçmalık. Bu kızağı bir dahi yaptı. Yani ben sizin gibi sersemlerin gelip bu muhteşem aracı yenmesi imkansız.
Göreceğiz bakalım.
Hadi kertenkele.
Hadi kertenkele.
Yakalayamazsın ki. Süper kertenkele gücü.
Aa! Hayır!
Yakaladım Romeo.
Yaşasın.
La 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 la. La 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 la. La. Hey! Bu bizim sakar kertenkele değil mi?
Ha?
Olamaz kertenkele.
Heh, al bakalım kuş beyinli.
Süper hızlı kedi. Mikrofonu geri ver seni şapşal kız. Aa, kuyruğum sıkıştı. Aa!
Asla. Ben Jaden Houston konserine gündüz gidemiyorsam hiç kimse gidemez.
Aa!
Jaden mikrofonu benim. Ne istersem söylerim.
Hadi çabuk peşinden gidelim.
Çocuklar durun, kuyruğumu kurtarmalısınız.
O bileti istiyorum. Yardım ederim.
Ama ben de istiyorum. Süper güçlü kertenkele.
Aa! İyi misin baykuş kız?
Evet.
Harika. Ay kızını yakalamama kim yardım edecek?
Bir şey duydun mu kedi çocuk? Belki küçük kuşlar bileti bana vermeni söylüyordur.
Bu zor bir karar. İkiniz de arkadaşımsınız. Bu da ne? Harika. Bu senin flash kız oyuncağın.
Her yerde bunu arıyordum. Ama istersen sende kalabilir.
Sağ ol. Sen çok iyisin.
Oh, hayır, yumurtalar varken arabayı saklayamıyorum. Çok geç, Romeo'yu kaçırmalıyım.
O yumurtalarla büyük bir omlet yapacaktık ve onları almaya geldim.
Bu çürük yumurtaları mı yani? Benim makinem hepsini çürütüyor. Bu yüzden kırarken daha çok koku çıkıyor bunlardan.
Aa, çok iğrenç.
<laughs> Yakında kokudan kimse evden çıkamayacak. En büyük ben olacağım. Koş bakalım kertenkele bacak.
Oh, oh, oh.
İşte koku geliyor. Küçük böcekçik.
Kurtuldum. Ama kokudan kaçmak için kertenkele mobil lazım bana. Nereye bırakmıştım ki?
Kertenkele.
Ay, iğrenç kokuyor. Bu kokudan kurtulmamız gerek.
Kertenkele mobile girelim ama nerede?
Arabayı kaybetmedi değil mi?
Tabii ki hayır. Sadece...
<laughs> Merhaba pijamaskeliler. Yoksa pija kokuşmuşlar mı? Kokuşturucumu çalıştırıyorum. İğrençliğe hazır olun.
<gasps> Kokudan kurtulabiliriz pijamaskeliler. Romeo'yu durdurmak için araba gerekmiyor. Hı?
Oo, yumurtalar eskisinden kötü kokuyor.
Tabii ki zavallı pisi çocuk. Benim kokuşturucumla daha çok çürüyorlar.
Kertenkele mobile sığınsak çok iyi olur.
Ama nerede kertenkele?
Yani gerek de yok aslında. Saklanalım. Mesela
işte böyle. Oh, yani böyle. Yani böyle. Oh, böyle. Sürüngenler aşkına buradan sonrasını yürüsem iyi olur.
Nasıl iyi uçtuğumu gördünüz mü? Bana iyi bak baykuş kız. Belki birkaç hareket öğrenebilirsin.
Hareket mi? Ama çakılıyordun.
Evet, bu şeyi çok iyi beceriyorum, öyle değil mi? Uçma yeteneğim ekibe çok yarayacak.
Yeteneğin mi? Uçan başka birileri daha vardı hatırlarsan.
Hadi çocuklar, belki ekibe birlikte de yardım edebilirsiniz.
Resim güzel olmuş. Artık o şapşal çocuklar gündüz balona binemeyecek. Artık bu ay balonu benim oldu. <laughs>
Siz etrafı gözetleyin. Ben skuterıma binip balonu almaya gidiyorum.
Bunun için çok iyi uçmalısın.
Merak etme baykuş kız, sen orasını bana bırak. Benim için gerçekten çok kolay olacak.
Gerçekten mi?
Çocuklar tartışmayın lütfen. Belki kamuflaj gücümle balonu ben de getirebilirim.
Kamuflaj güzeldir ama benim skuterım çok daha havalı. Bak şimdi. Hey ay kızı, balonu hemen ver.
Aa, küçük pisicik gelmiş. Balonumu istiyorsun? İyi, o zaman gel de al bakalım.
Oo!
Ha!
Oo!
Merak etmeyin, sorun yok.
<laughs> Anlaşılan pisiciğin başı biraz dönecek.
Oh, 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 oh. Oh, hayır.
Bu lamba neden eğik duruyor?
Baykuş gözlerini dört aç. Kötü biri olabilir.
Ha? Kertenkele!
Kertenkele.
Oh.
Seni kötü biri sanmıştık.
Size ay kızının okula doğru gittiğini söyleyecektim.
Neden pija telsiziyle söylemedin?
Belki yardıma ihtiyacınız vardır demiştim.
Eğer dışarı çıkmaya devam edersen hapşırığın geçmez.
Ben biliyorum, geri dönüyorum.
Tamam, biz de okula bakarız.
Bir şey görürsen bize söyle.
Oh. <gasps> Güveler yakında. Ay kızı da buradadır. Hemen dışarıda. Aa, çocuklara söylemem gerek. Ama peşinden gidersem belki neler olduğunu öğrenebilirim. Bu daha iyi bir fikir bence. Hey! Şu güveyi takip etsem iyi olacak. Beni ay kızına götürebilir. Beni bekle yalnız güve. Ne?
Aa, karargahta bir sorun var.
<laughs> Bunu dev bir ay mıknatısına çevirdim. Yakında kapılar manyetikle kapanıp açılmayacak. Ve kuş sayesinde de şehirdeki her şeyi kendine çekecek. Hepsi benim olacak.
Ne? Benim cikciğim mi yaptı bunu? Bu olamaz.
Çok doğru kuş beyinli. Öyle kötü bir hayvan sahibisin ki kuşun ay kristalini odana koydu. Ama şimdi karargah benim olduğu için geri alabilirsin onu.
Ama Cikcik bana niye böyle bir şey yapsın?
Belki de ona düzgün bakamadığın içindir ama ya.
Bu benim hatamdı. Eğer ona iyi bakıp yemek verip düzgün ilgilenseydim bunlar asla olmazdı.
Cik Cik, beni duyuyorsan çok özür dilerim. Bu kolay değilmiş meğerse. Sana iyi bakmalıydım. Bunu düzelteceğim. Ve şimdi kahraman olacağım ve sonra...
Hey bak.
Cik Cik! <laughs> Cik Cik, seni bir daha asla üzmeyeceğim. Sana bir yuva yapıp seni eğiteceğim ve çok iyi arkadaş olacağız.
Hey, bu ses de ne?
Aa, neler oluyor? Aa! Olamaz. Ay kızının ay güçleri işe yarıyor. Karargah her şeyi kendine çekiyor.
Kapılar çok fazla dayanmaz. Eğer her şey karargahın üstüne yapışırsa yakında çökebilir.
Pijamaskeliler, bunu durdurmalıyız.
Hadi uç Cik Cik. Yardım mı edeceksin? Tamam, git hadi.
Süper kertenkele gücü.
Hadi kertenkele, yapabiliriz.
Hiç sanmıyorum.
Ha?
Benim ay karargahımı durduramazsınız. Ay kristali bende olduğu sürece her şey benim olacak.